Bu videoda öğrendiklerinizi otuz üç gün boyunca günde üç kez yapın ve hayatınızdaki harikalara tanık olun. Nikola Tesla bir keresinde şöyle demişti. üç, altı ve dokuzun ihtişamını bilseydiniz, o zaman evrenin anahtarına sahip olurdunuz. Nikola Tesla'ya göre üç, altı ve dokuz sayıları ilahi sayılardır. Bu sayılar sayı sistemimizde ilahi olarak kodlanmıştır ve ilahi olanın niteliğini yansıtırlar. Peki, ilahi olanın niteliği nedir? Yok edilememesi. Bir dairenin üç yüz altmış derece olduğu bilinir. üç artı altı artı eşittir dokuzdur. Ve daireyi kaç kez bölerseniz bölün her zaman üç veya altı veya dokuz sayısını elde edersiniz. Bu üç, altı ve dokuz sayısını Abraham'ın on yedi saniye kuralıyla birleştirmeniz gerekiyor. Abraham'a göre bu düşünceye on yedi saniye kadar odaklanırsanız, o düşünce diğer düşünceleri büyütmek için başka enerji formlarını çekmeye başlar. Tutabilirseniz çekim başlayacaktır. Bu on yedi saniyenin gücüdür. Bunu otuz üç gün boyunca uygulamalısınız. Her sabah kalktığınızda üç kez hedeflerinizi yazacaksınız ve yazarken duyguya odaklandığınızdan emin olun. Bu çok önemli ve bunu yazarken kendinizi hayal edin. Hayalinizdeki işte, hayalinizdeki ilişkide tezahür ettirdiğiniz her neyse hayal edin. Kendinizi o yere koymalısınız. Sabah on yedi saniyelik üç tur ve ardından dışarı çıkın ve tamamen gitmesine izin verin. Şimdi gizli kod üçü kullanıyorsunuz. on yedi saniyelik sihri başlatmak için üçü kullanıyorsunuz. Gün boyunca tercihin öğle yemeği saatinde altı kez hedeflerinizi yazın. O sırada yazarken enerjinin farklı olacağını hissedeceksiniz. Çünkü sabah enerjiyi zaten başlattınız. Hissedilen yere girmek çok önemlidir. O pozitif varlık özü duygu yeri. İşiniz bittikten sonra dışarı çıkın. Ve yatmadan önce bu ifadeyi yazmanızın son turu olacak. dokuz kere yazacaksınız. Yine bu sefer duygu yerine girmek ve sonra çıkmak istiyorsunuz. Tercihen bunu yatmadan hemen önce yapın. Bu şekilde rüya aşamasına geçebilirsiniz. Oluşturduğunuz olumlu bir duygu ile uyku durumunuza girin. Böylece sabah gizli kod üç ile tezahürünüzü başlatırsınız. Ve gün boyunca altıyı kullanarak tezahürünüzü güçlendirirsiniz. Ve geceleri yatmadan önce gizli kod dokuzu kullanarak tezahürünüzü tamamlarsınız. üç, altı ve dokuz tezahür enerjinize gömülecek. Ve bu, hayalinizdeki yaşamı tezahür ettirme gücünüzü arttıracak ve tezahür ettirmek istediğiniz her şeyin size çok daha hızlı, çok daha etkili, çok daha fazla evrenin ritmiyle uyumlu olmasını sağlayacak. Unutmayın. Her gün üç, altı ve dokuzluk bir daireyi tamamlıyorsunuz. Denemenizi şiddetle tavsiye ederim.
Yapabiliyorsanız otuz üç gün boyunca altıya kadar veya kırk beş gün boyunca dokuza kadar yapın. Hayatınızda gözle görülür bir değişim olacak. Ne kadar önemli olduğunuzu ve ne kadar potansiyele sahip olduğunuzu asla unutmayın. Bu tarz içerikler için bizi takip etmeyi unutmayın.